Üç grubunla çok kötüydü. Zoktay'a bak. Bu kızın da adını unuttum. Of, Esin. Koreografi hatırlıyorum. Lidya. Ayin kıyafetleri. Mina'nın sesi de pek gelişmemiş. Küçücük görünüyorlar. Herkese merhaba. Ben Kantar ve bir Kantar İzliyor'a da hoş geldiniz. Bugün sizlerle Big Five Türkiye'de geriye gideceğiz. Birinci sezona gideceğiz ve birinci sezonun son performanslarını izleyeceğiz. Görevlerini diyelim daha doğrusu. Görevlerini izleyeceğiz. Ee, şimdi ikinci sezonun hazırlık sezonu bitti. Ee, performans izledik. Son performanslarını, Peri'yi izledik. Ondan sonra bir dedim bir geriye gidip bir bakalım. Nasıl olmuş bu bir önceki sezon nasıldı? Bir hatırlayalım. Çok olmadı üstünden, çok da geçmedi aslında ama bir yıl öncesi e, Manifest Kızları tabii ki orada yarışıyor. Bu görevleri yapıyorlar. Onların ne kadar değiştiğine de <laughs> çok hızlı bir şekilde şahit olacağız bence. E, herkesin adını hatırlamıyorum açıkçası. <laughs> O yüzden <laughs> e, birilerini unutursam lütfen kusura bakmayın. Şimdi ilk bir tanecik aşkımla başlayacağız. İlk görevleri oymuş. Üç grubunda arka arkaya böyle izleyeceğiz. Hakkında konuşacağım. Sonra diğer görevlerle devam edeceğiz. Şimdi ilk geliyor. Ne geliyor? Bir tanecik aşkım geliyor. Gülçin jüri üyesiydi. Onun hatırına mı diyelim? Nesne denir. <laughs> Ee, bu ilk görev verilmişti kızlara. Başlıyoruz. Birinci grup. Kimler olduğunu bile bilmiyorum birinci grupta. Bu Mina mı? Mina. Öykü. Özlem. O kızın adını unuttum.
Küsmeyelim, hiç mi hiç küsmeyelim, kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim.
Ayça. <laughs>
Ah hiç darılmayalım, sus pus somurtmayalım.
Uf, ses fena.
Ben yoksa ne yaparım?
Ayça ne kadar küçük görünüyor. Bir yıl önce sadece.
Gel bir sarıl bakalım.
Oo, ses.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Mina'nın sesi de pek gelişmemiş.
Aşkım, mum gibi eriyorum sana.
Bu da bu koreografi hatırlıyorum.
Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Ayça'nın ses iyi ya.
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana.
Özlem'i biliyorum, herkes çok seviyordu falan ama sesi çok çok ince.
Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Çok hafif böyle çocuk sesi gibi.
Üzülmeyelim, hiç mi hiç üzmeyelim.
Kıyafetler üzücü, çok üzücü.
Seninle hep gülelim, emsalsiz sevgilim.
Ah, Hiç kırılmayalım. Hiç mi hiç kırmayalım.
Ben sensiz ne yaparım?
Bu hareket biraz üzücü.
Gel bir sarıl bakalım.
Bu, bu kızın adı neydi ya? Sesi hiç yok.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Aa,
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana.
çok seviyordum ama ses biraz...
Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Uf, o neydi Özlem? O niye öyle bir şey yaptın?
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Oralarda niye öyle yapıyorlar ya? Ama ses konusunda çok zorlandığını hatırlıyorum grupların. Geçen sezonda bu kadar kötü olduğunu hatırlamıyorum. Ayça gerçekten bir nimetmiş bu sezon. Gerçek bir nimetmiş. Uf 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 yine uf. Öyküydü değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bakalım açıklamalarda yazıyor mu isimler? Yazmamışlar. Açıklamalara niye isimleri yazmadınız? Uf, yasalarda iyiydi. Neyse. Ayça iyiydi. Ayça iyiydi. Gerçekten. Şimdi ikinci gruba geçelim hemen. Hemen başlama sen de, hemen ne başlıyorsun ya? Hemen ne başlıyorsun ya? Tamam. Hilal. Zoktay'a bak. Lidya. Bu kızın da adını unuttum.
Küsmeyelim, hiç mi hiç küsmeyelim.
Aybüke miydi?
Kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim.
Aylı bir şeydi. Sesi güzeldi.
Ah hiç darılmayalım, fıs fıs somurtmayalım.
Oo, yine çok çocuk sesi.
Ben yoksa ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım.
Zoktay'ın o dönem Zoktay çok ya mesela
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Ay Deniz miydi?
Bir tanecik aşkım,
Bu ortadaki arkadaş yine bak sürekli yere bakıyordu.
Mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Yine bakıyor. Zoktay sesini çok geliştirmiş. Hilal'de de çok bir ses gösterim yokmuş bu görev için diyorum en azından.
Üzülmeyelim, hiç mi hiç üzmeyelim. Seninle hep gülelim, emsalsiz sevgilim.
<laughs> Ben niye hatırlıyorum bu dansları? <laughs>
Ah, hiç kırılmayalım, hiç mi hiç kırmayalım.
Hilal'i.
Ben sensiz ne yaparım?
Gel bir sarıl bakalım.
Lidya çok geliştirmiş sesini. Ya da Lidya'nın sesini doğru kullanmayı öğrenmişler şarkılarda.
Bir tanecik
Zoktay'da o dönemler hiç ses yokmuş.
Mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
O hiç o kadar kameraya bakmıyor ki.
Tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum Senden başkası yalan.
Bu kız kime karşı eğlenmişti?
Tutun bana hiç bırakma.
Çünkü sesi fena değildi. İyiydi bence sesi. Bambaşka bir Zoktay. Lidya yine, Hilal yine çok değişmemiş. Hepsi çok değişmiş bu arada. Bir yılda bu kadar büyümüş diyeyim görünmeleri. Yani bu bir yıl öncenin performansı. Bir yılda bu kadar büyük bir değişim. Bravo gerçekten. Zoktay sesini bayağı geliştirmiş. Hilal de çok geliştirmiş ya da daha iyi gösterebilmiş. Burada da kötü göstermiş olabilir yani. Performansla alakalı olabilir. Lidya da çok geliştirmiş ya da biraz önce de dediğim gibi sesini kullanmayı öğrenmişler Lidya'nın doğru bir şekilde. Ortadaki adını unuttum. O kime karşı elendi bilmiyorum ama onun da sesi iyiydi. Ben elendiğinde şaşırmıştım diye hatırlıyorum. Neyse ki kısa, bayağı kısa bu performanslar. İkişer dakika. Tak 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 gidiyor. <laughs> Ama kızları böyle görmek çok ilginç. Zoktay'a bakar mısınız? Zoktay'a bakar mısınız? Dur bir. Oo, bu ayin kıyafetleri. Ayin kıyafetleri, hatırladım onu. Bunu hatırladım. <laughs> Şey gibi, kabus gibi aklımda. Travma. Esin. Aa, Diya Zeynep, Irmak, Dilara,
Küsmeyelim, hiç mi hiç küsmeyelim.
Besti.
Kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim. Ah hiç darılmayalım, sus pus somurtmayalım.
Besti'nin de
Ben yoksa ne yaparım?
Irmak'ın
Gel bir sarıl bakalım.
Irmak'ın ve Zeynep'in üstüne çok gidiyorlardı ses konusunda.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Of Esin, sen iyi dayanmışsın gerçekten son bölümlere kadar.
Tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana.
Besti'nin çok karakteristik bir sesi var.
Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca. Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana.
Dilara da çok yere bakıyordu. Bak kameraya hiç bakmıyor, tam onu hatırladım. Dilara'ydı asıl.
Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Hiçbir şekilde kendini çekemiyordu. Ben Dilara ama şu ana kadar en iyi dans yapanlardan biri Esin oldu bence.
Üzülmeyelim, hiç mi hiç üzmeyelim.
Bak Dilara hep yere bakıyor. Hep bunu yapıyordu.
Seninle hep gülerim, emsalsiz sevgilim.
Irmak'ın ve Zeynep'in sesi hatırladığımdan iyi çıktı.
Ah hiç kırılmayalım, hiç mi hiç kırmayalım. Ben sensiz ne yaparım?
Küçücük görünüyorlar.
Gel bir sarıl bakalım.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Oh yok, Zeynep'in sesi buraya hiç gitmemiş.
Tanecik aşkım, Mum gibi eriyorum sana.
Zeynep çok bence yakışıyor kameraya.
Sensiz her an ziyan. Tamamlanıyorum sarılınca.
Dilara'ya insanlar niye o dönemler çok yükselmişti hiç anlamadım.
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana.
Bence ya kameraya bakmadığı için tabii genellikle.
Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Bu kıyafetler çok kötü. Üç grubunda çok kötüydü. Üç grubunda çok kötüydü. Bu arada o kadar performanslara genel olarak dikkat edemedim ki <laughs> kızlara ve e, kıyafetlerine, seslerine dikkat etmekten. <laughs> O yüzden hangisi daha iyi bir şey diyemeyeceğim şu anda. Burada yani Esin var zaten şu an sadece manifeste girmiş olan. Zeynep hatırladığım kadarıyla son performanslarda çok iyi. Zeynep de Bes, herkes son performanslarda çok iyi performans göstermişti. Kelime bulamadım. Kelime dağarcığım beş. Fark etmişsiniz. <laughs> Aa, durdu. Dur hemen yanlışlıkla bastım. Kıyafetlerin hepsi genel olarak üç ekipte de biraz üzücü. Ne yalan söyleyelim, üzücü. Bu yok, bu iyi, pardon. Evet, bu ekip iyi. Bu ekip iyi. Bu biraz üzücü. Yani sokaktan çevirmişler gibi ama yani bir tarz olabilir o ama yine fazla sokaktan çevirmişler gibi. Bu ekip ayine gidiyor. Mormon bunlar. Mormon. Secret Lives of Mormon Wives. Böyle dans ediyormuş onlar mesela. Bu ekip iyi ve güzel görünüyor. Kızların, özellikle Manifest kızlarının bu eski hallerini izlemek çok garip. Çok çok garip ve sadece bir yıl öncesi sadece. Bu sene ama mesela bakınca ikinci sezon hazırlık sezonu Peri performansları çok iyiydi. Ee, buraya göre tabii çok daha iyi hazırlanmış. Çok daha fazla bütçe var. Ee, geçmişteki hatalardan öğrenilmiş edilmiş falan. Ee, ama ses konusunda kolaylıklar <laughs> diliyorum herkesin. <laughs> Bu böyleydi. Bundan sonra ikinci performans hangisi hatırlamıyorum. Onu izleyeceğiz. O videoda da görüşmek üzere umarım. Bunu beğendiyseniz beğeninizi alırım. Başka nelere tepki vereyim, başka nelere birlikte izleyelim. Onu da yazın e, yorumlara. Onları da değerlendireyim. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.